Ayaz kay. Kay. Hop. Gel bakalım ne var. Gir. Aras. Hop. Aras bak kedi. Balon kedi. Kaldır. <laughs> Evet arkadaşlar. Ayaz balon evi bulmuş. Bu ne Ayaz? Nereye gidiyorsun? Aras. Tırman bakayım oradan tırmanabileceğim mi Ayaz? O ne? Bak tavşan var. Gel tavşana binelim. Ayaz. Ayaz. Kay bakalım. Diğer taraftan kayacağım. Bu ne? Ayaz tilki.
Ben de geldim.
Huu. Ayaz boks yap, boks. Bak böyle vur. Hop. Ayaz kediye de bin. Kedi var burada. Mavi kedi, mavi. Mavi kedi. <laughs> Evet, bunların içine hava basmışlar. Şişirmişler. Zıpla bakayım ne kadar zıplıyorsun. Hop. Tweet'i var. Aras neredesin? Ne bu ne? Kedi. Hadi bin. Evet, Aras kediye bindi. Hopla. Hop. Hop. Koş. Nerede Ayaz? Bunu yapacağım. <laughs> Kalk kalk kalk. Aras gel kediye binelim. Aras gel bak. Aras Tweety ile boks yaptı. Uuu, Tweety ayağa kalktı. Tırman. Tırman. Bakalım koca kaydıraktan bebek tırmanabilecek mi? Hadi Ayaz yarış. Yarış. Ha, Aras düştü, kaybetti.
Kay bakalım. Diğer taraftan kayacağım. Bu ne? Ayaz tilki.
Ben de geldim.
Huu. Ayaz boks yap, boks. Bak böyle vur. Hop. Ayaz kediye de bin. Kedi var burada. Mavi kedi, mavi. Mavi kedi. <laughs> Evet, bunların içine hava basmışlar. Şişirmişler. Zıpla bakayım ne kadar zıplıyorsun. Hop. Tweety var. Aras neredesin? Ne bu ne? Kedi. Hadi bin. Evet. Aras kediye bindi. Hopla. Hop. Hop. Koş. Nerede Ayaz? Bunu yapacağım. <laughs> Kalk kalk kalk. Aras gel kediye binelim. Aras gel bak. Aras Tweety ile boks yaptı. Woo! Tweety ayağa kalktı. Tırman. Tırman. Bakalım koca kaydıraktan bebek tırmanabilecek mi? Hadi Ayaz yarış. Yarış. Aa, Aras düştü, kaybetti. Gel bakalım ne var. Gir. <laughs> Aras. Hop. Aras bak kedi. Balon kedi. Kaldır. <laughs> Evet arkadaşlar. Ayaz balon evi bulmuş. Bu ne Ayaz? Nereye gidiyorsun? Aras. Tırman bakayım oradan tırmanabileceğim mi Ayaz? O ne? Bak tavşan var. Gel tavşana binelim. Ayaz. Ayaz. Ayaz kay. Kay. Hop.
Kay bakalım. Diğer taraftan kayacaksın. Bu ne? Ayaz tilki.
Ben de geldim.
Huu. Ayaz boks yap, boks. Bak böyle vur. Ayaz kediye de bin. Kedi var burada. Mavi kedi, mavi. Mavi kedi. <laughs> Evet, bunların içine hava basmışlar. Şişirmişler. Zıpla bakayım ne kadar zıplıyorsun. Hop. Tweety var. Aras neredesin? Ne bu ne? Kedi. Hadi bin. Evet, Aras kediye bindi. Hopla. Hop. Hop. Koş. Nerede Ayaz? Bunu yapacağım. <laughs> Kalk kalk kalk. Aras gel, kediye binelim. Aras gel bak. Aras Tweety ile boks yaptı. Woo! Tweety ayağa kalktı. Tırman. Tırman. Bakalım koca kaydıraktan bebek tırmanabilecek mi? Hadi Ayaz yarış. Yarış. Aa, Aras düştü, kaybetti.